Ancak Yiğit Egemen Uğurlu harika bir fake deniyor. İsabet yok. Rebound Emre'de.
Basman lazım.
Güzel bir pas. Baran Akın tekrar karşılık verdi pasına. Yiğit Egemen Uğurlu harika savunuyor. Güzel bir pas ancak Yiğit Egemen Uğurlu'dan kaçmıyor. Ali Kargı. Çok yakın. Siyahlar. Enes'ten Baran'a. Baran doğrudan içeriye giriyor. Steps kararı çalındı sevgili izleyiciler. Top sarıya geçti. Arda Emir. Forvet'te. Ar Harika bir pas. Emre engelliyor. Ali Kargı topu tekrar aldı. Yiğit Egemen orta mesafe şut. İsabet yok. Arda Emir adeta her şeyini koyuyor. Yiğit Egemen Uğurlu. Güzel bir fake. İsabetsiz. Top siyahta. Doğrudan içeri giriyor ancak Arda Emir. Sihirbaz gibi sevgili izleyiciler. Şık bir turnike. Ancak isabet yok. Enes'e bir pas. Üçlü çıktı. Nişan aldı. Yanlış yere. Sarılar doğrudan içeriye. Arda rebound aldı. Kornerde. Potaya baktı. Gönderiyor. İsabet yok. Ali Kargı rebound alacak gibi duruyor. Aldı. Arda Emir'e şık bir pas. Doğrudan içeri giriyor. Bu çocuğun korkusu yok mu sevgili izleyiciler? Baran Akın güzel bir pas. Ancak alıcı bulamıyor. Arda Emir. Güzel bir crossover. Yiğit'ten şık bir box. Onu kaçırmayalım. Ali Kargı. Kornere. Arda Emir. İsabetsiz ancak Yiğit Egemen Uğurlu, Yiğit Egemen Uğurlu ve Yiğit Egemen Uğurlu sevgili izleyiciler. Baran Akın. Oyunu okudu adeta. Şık bir perdeleme. Emre'ye bir pas. Enes atabilir. Fake'ini attı. Güzel bir sayı. Skor üç bir. Arda güzel bir fake. Ancak isabeti bulamıyor. Baran Akın forvette şu anda. Dışarıya kat yapan Enes'e verdi. Bir geri pas ve tekrar pas.
Baran Akın. Güzel bir fake. Tekrar pas. Üçlük. İsabet yok. Top sarıda. Yiğit Egemen Uğurlu gönderiyor. İsabet yok. Siyahlar. Sarılar çok hızlı toparlandı. Arda Emir topu çaldı. Kaşla göz arasında. İçeriye giriyor. Güzel bir pas. Bir şut fake. Orta mesafe şut. İsabetli. Top siyahlarda. Güzel bir fake. Baran Akın topu aldı. Baran Akın şık bir fake ancak steps kararı var. Arda Emir tepede rakibini bekliyor. Güzel bir pas. Orta mesafede bomboş. İsabet yok ancak Ali Kargı topu bırakmıyor. Üçlük. İsabet yok. Arda Emir rebound'ı aldı. Dönüp atıyor. Kobe Bryant edasıyla sayın seyirciler. Top siyahlarda. Enes Baran Akın'a veriyor. Geri aldı. Topu tuttu. Baran Akın. Zor bir kurtarış. Enes'e verdi. Bir fake. Baran Akın. Ey! Ey! İsabet yok ancak fake'in güzelliğine tekrar değinelim. Kornerden isabet bulamıyor. Yiğit Egemen Uğurlu. Forvet'te tepeye bir pas. Baran Akın doğrudan içeri giriyor. Emre perdeleyerek yardım etti. Baran Akın isabetsiz bir orta mesafede şut kullandı. Forvet'ten Baran Akın gönderiyor. Ancak isabet yok. Ali Kargı üçlüyü gönderiyor. İsabet bulamıyor. Rebound siyahlarda. Enes. Baran Akın. Tekrar Enes. Tekrar Baran Akın. Güzel bir top çalma denemesi. Top siyahlarda Emre'de. Güzel bir pas. Doğrudan içeriye yerleşiyor. Enes forvette. Güzel bir fake. Baran Akın orta mesafe. Emre içeriye girmeye çalışıyor. Arda izin vermiyor. Kaldırıp atıyor. İsabeti buluyor. Arda Emir, Arda Emir ve Arda Emir. Bu çocuk adeta uçuyor sevgili izleyenler. Tek rakibim Türk Hava Yolları diyor.
Emre tekrar boyalı alanda Baran Akın'a verdi. Ali Kargı dikkatli savunuyor. Baran Akın fiziğini kullandı. Arda Emir. Güzel bir crossover. Doğrudan içeri. Güzel bir pas. Ali Kargı maalesef tamamlayamıyor. Yiğit Egemen Uğurlu neler yapıyor? Arda Emir tekrar topu çaldı. Pot altına bir bakış. Üçlük. İsabet yok. Baran Akın kornerde. Enes'e verdi. Enes yolluyor. Enes isabeti bulamıyor. Ali Kargı. Güzel bir pas. Yiğit Egemen Uğurlu. Arda potayla baş başa mı? İsabet yok ancak rebound onda. Ali Kargı. Top Baran Akın. Pota altına. Emre Arda ile baş başa. Faul kararı geldi. Serbest atış. altı iki sarılar önde. Son iki dakika sevgili basketbol severler. Yiğit Egemen Uğurlu üçlüyü gönderiyor. İsabet bulamıyor. Yiğit Egemen Uğurlu. Top siyahlarda. Baran Akın orta mesafe. Şanssızlık ancak Emre. Tepede Yiğit Egemen Uğurlu. Güzel bir pas. Ali Kargı tekrar Arda. İçeriye girdi. Bir daha pas verdi. Son ekstra. Yiğit Egemen Uğurlu. Durum yedi üç. Enes üçlüyü yolluyor. İsabet yok. Arda Emir. Yiğit Egemen'e yolladı. Önü boş kaldı. Arda'ya vermeyi tercih etti. Arda. Şık bir şut. Sevgili izleyiciler, bu çocuk biraz fazla iyi değil mi ya?
Alo.
Bir daha Baran Akın'a. Baran Akın. Arda onu zorluyor. Enes.
Dediğim yerdeyim şu anda.
Şık bir deneme ancak başarısız. Son kırk beş saniye.
Sürenin aktığını hatırlatalım. Yiğit Egemen Uğurlu doğrudan Ali Kargı'ya. Ali Kargı. Enes izin vermiyorum diyor. Adeta Çanakkale gibi bu çocuk. Geçilmiyor. Son otuz saniye. Arda Emir ve Yiğit Egemen Uğurlu. otuz saniye kalsa bile bırakmıyor rakibini. Emre bir... Oo, Baran Akın'ın şu fake'ini görenler oldu mu?
Ben göremedim.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İsabetsiz ve maç bitiyor sevgili izleyiciler.
Peki bir dahaki maçı anons ettin mi?
Şimdi edeceğim hocam.